Günaydın. Saçlarım yeni uyanmış birine göre fazla güzel değil mi şu an? Bence de. Saat altı. Giyinelim.
Oha, bundan çok fazla ekmek yapılır.
Terererere.
Minecraft'ta. Ah.
Atla!
Arkadaşlar,
Aklı şeyim
az önceki atlayışımız sonucu tecrübelerinizi anlatmak ister misiniz?
Ya aşırı <laughs> ben atlamadım.
Mükemmel.
E, atlamadın ama soğuk muydu?
Evet, çok soğuktu.
Bayağı soğuktu.
Bayağı soğuk.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben iki kere atladım. İlkinde biraz korktum. Yavaş yavaş girdim ama diğerinde cesareti topladım, atladım.
Bravo. Evet, ilk anda ben böyle dedim ki balıklama atladım bir de. Dedim ki ben kafam geri çıkmayacak sudan ama ondan sonra çıktı şaşırtıcı bir biçimde. Şu an böyle bir, bir sakinlik, bir huzur geldi mi üzerinize?
<laughs> Evet.
Tek cesaret sahibi olan kişi selam.
Ee, en başta atladı sağ olsun.
Evet.
Bir de bir tane abi vardı. Ee, bayağı yüzdü oralarda, bize o da biraz güven verdi.
Çok güzeldi.
on üzerinden on. <laughs> Gerçekten eğer bir şelale görürseniz ve tabii ki güvenliyse atlayın. Sen de atlayacak mısın şelaleden? Atlayacak mısın şelaleden? Atlamazsın. Umarım atlamazsın oğlum. Atladığımız yer bakın tam şurası. Bu köşe buradan çok az gözüküyor. Ama harika bir şelale ve altı gözükmüyor. Orada devasa bir daire var. Ve bilmiyorum izlemiş misinizdir? H iki O vardı, Maka Mermaids vardı. Gerçekten Maka Mermaids'deki o böyle boş havuz gibi şey var ya, onun gibi bir yer. Buz gibi bir kere atladık ve Ben dedim ki buradan geri çıkmıyorum. Şaşırtıcı bir biçimde <laughs> çıkabildim. Ee, sonra böyle şey oldum hatta. Kesin girince çok üşüyeceğim, havluya sarılmak isteyeceğim falan. Arkadaşlar girince o kadar üşüdüm ki çıktığımda böyle çıkar çıkmaz dedim ki ne kadar sıcak dışarısı. <laughs> Çünkü su o kadar soğuktu ki. Ama bu zamana kadar yaptığım en güzel on şey arasına girer yani. Çok eğlenceliydi.
Her zaman olduğu gibi ilk gün sabahı ve akşamı doğru düzgün bir şeyler çekmedim. Çünkü ilk gün çok yorgun oluyorduk ama bu sefer yorgunluğun üzerine kendimizi çok daha fazla yorduk ve bir sürü şey yaptık. Bu kıyı tarafında çok güzel bir deniz var ve oraya gitmek zaten çok kolay, yani hemen ulaşabiliyoruz. O yüzden Küçükkuyu'daki ilk günümüz çok güzeldi. Kısaca özet geçmek gerekirse denize girdik, şelaleye atladık, denize girdik. Ee, sonra kağıt oyunu oynadık. <laughs> Bu kadar. Bugün de yine benzer planlarımız var. Daha sakin, tatlı bir gezi oluyor. Bakalım.
Ay şuna bak. Ay vlog. Vlog.
Bunu da koyacağım vlog bu arada arkadaşlar. Yeah. Deniz feneri burada gözükecek mi? Gözükmüyor. Arkadaşlar bu deniz feneri, bana güvenin. <laughs> Hani görmeyeceksiniz ama olsun.
Dur abi şöyle e, bir flash açabilir miyim?
Flashla, flash oraya yarayacak mı sence? Evet, çok teşekkürler.
Dur şöyle.
İyi ki flash açtın. Yay. Arkadaşlar bakın merdivenler. Deniz fenerini göremiyoruz ama merdivenleri görebilirsin. Aha, gölgemi görüyoruz. Çok güzel.
Tabii ki.
Yay. Ben bu görüntülerin böyle bütün parlaklığını açarım. Hiçbir şey gözükmeyecek.
Sana bir iPhone.
Dışarıya bakın. Buranın resmini yapmak istiyorum. Resim yapabilsem buranın resmini yapardım. Sesim birazcık garip geliyorsa bunun sebebi, bu arada şimdi giyindim. Ee, dün klima altında bir yarım saat falan oturdum. Bu da demek oluyor ki bugün boyunca hapşıracağım. Çünkü evet <laughs> klima beni biraz böyle yapıyor. Halsiz değilim, bir problemim yok. Sadece burnum akıyor. Genelde klimaya maruz kalınca böyle olurum. Şimdi size birazcık odayı göstermek istiyorum. Koltuklar falan burada var ve Can Deniz burada var.
Merhaba.
<laughs> Can Deniz çok güzel. Aa, bu arada Can Deniz'in saçlarını size göstereyim. Yes. Ama şu an şapka altında olduğu için şey oldu. Çok güzel değil mi?
Evet.
Bence bayağı yakıştı.
Yay! Mükemmel bir koy burası.
Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round yon virgin
Sen de bizimle yürü haydi.
Şu anda sen onu yenmeye çalıştın ya. Büyük ihtimalle o şu anda yemek
Merhabalar.
Ve takıcılar.
Arkaya koyayım.
Piyasadan çekilmek. Şimdi Peri'yi gezdirmeye gideceğim. E, çünkü Peri'nin gezmesi lazım. <laughs> Havlayan köpekleri duyuyor musunuz? Yan tarafta iki tane husky var. Ve aşırı güzeller, aşırı tatlılar. Husky'lere zaten bayılırım ama çok ses çıkarıyorlar bütün husky'ler gibi. Bayağı konuşkan ikisi de çok şekerler. O yüzden onları duyuyor olabilirsiniz. Şimdi yanıma getirdiğim üç tane kozmetik ürünü göstereceğim. Kozmetik falan değil aslında bu. Bu güneş kremi. elli S P F Bioderma'nın güneş kremi. Güneş lekesi falan olmasın diye bunu sürüyorum. Güzel bayağı. Evet, bu kadar. Söyleyeceğim şeyler bu kadar. Bu arada bütün tişörtlerimi ya kesiyorum ya da böyle katlıyorum. <laughs> Evet. Bunu yapacağımı söylerken şaka yapmıyorum. Aa, şuradan bakıp sürebilirim. Yaşasın. Bu güneş kremi bayağı güzel bu arada. Ah, cevap veriyor. Getirdiğim diğer iki şey de bir tanesi bu e, naneli, çok fazla nem veren güzel bir lip balm Burt's Bees. Diğeri de sadece rengini beğendiğim ve aslında nem verme konusunda o kadar iyi olmayan bir Nivea. Sen de mi süreceksin? Gel. O yüzden önce bunu sürüyorum. Ondan sonra üzerine bunu sürüyorum. Bence güzel oluyor. Bu kadar. Gidebiliriz. Aa, bir de <laughs> bakın getirdiğim gözlüğüme. <laughs> Ama bununla gezmiyorum genelde. Haydi gidelim. Gidelim mi Peri? Gidelim, hadi gidelim. Hadi koş.
Hadi gidelim. Deniz zemini gerçekten nasıl bu kadar berrak, her seferinde şaşırıyorum güzel bir denize girdiğimde. Bu sefer de öyle oldu. Ah, gölge geldi biraz. Yaşasın. Ayrıca buradaki geçirdiğim iki üç gün içinde bakar mısınız? Saçımdaki pembelerin çoğu gitti. Çoğu gitti derken hala pembe oldu. Bayağı gözüküyor tabii ama böyle daha açık pembe. Şey bir renk değil artık, fosforlu pembe gibi değil. Durup durup denize bakıyorum. Çok güzel. Yüzerken bir de o kadar fazla balık gördük ki az önce. Bayağı keyifliydi. Can Deniz'le falan da beraber don oynadık. Ee, havuz ortasında. De, havuz mu? <laughs> Deniz ortasında don oynadık. Nasıl oynadınız diyeceksiniz. Vallahi bilmiyorum ama güzeldi. Birazcık da bu tarafa doğru yürüyeyim. O sırada konuşayım. Ah, kelebek gitti. Olsun. Ee, eğer Küçükkuyu'ya gelirseniz uğramadan gitmeyin diyeceğim yerler. Ballım dondurmacısı. <laughs> Çünkü dondurması çok güzeldi. Ee, çikolatalı dondurmanın içinde böyle minik çikolata parçaları da vardı. Orayı söyleyebilirim. Bir de e, eğer merkez kısmına gelirseniz de Ayvalık tostu yiyin arkadaşlar. <laughs> Ayvalık tostu ben çok fazla sevmem. O yüzden gözleme yedim. Gözleme de çok güzeldi. Ama Ayvalık tostunun da tadına baktım yani. Ya durup durup ters ışık böyle bulut, bulutlar, bulut, e, bulutlara yakın fotoğraf çekmek istiyorum. Şimdi burada fotoğraf çekmeye çalışacağım. Burada mola verdik. Arkası gün batımı manzarası. En sevdiğim. Aa, saçlarım yolculukta şu an çok dağınık olmuş. Vlogu da burada kapatayım dedim. Bence çok keyifliydi, çok güzeldi. Böyle çok bir yerleri gezip öğrenmeli, işte bölgeyi çok iyi tanımalı falan değildi. Ama Küçükkuyu'yu bence e, güzel gezebildik. Meydan kısmı falan zaten çok tatlı, çok güzeldi. Bana böyle o keyfi biraz Kaş'ı da anımsattığı için çok beğendim yani, çok sevdim. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. En kısa zamanda başka bir videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.